Hani belli bir yaştan sonra sonuçta ben de bir insanım, kaşımın ortası çıkıyor, sakalım çıkıyor, Allah lazer mi yaptırmam gerekiyor falan. Bunları soracak çok birisi yoktu.
Bana mesela erkek arkadaşlarım da yine döndü dolaş bana soruyor.
Ve
Diyorum ki Allah bilmiyorum yani <laughs> direkt erkeklerin bu işleri nerede yaptırdığını.
ben de ablama sorardım. İşte kız kuzenlerim vardı, onlara sorardım, ablama falan sorardım. Hep böyle bir rol model demeyeyim de bilgileri alabileceğim bir yer eksikliği yaşadım. En son dedim ki hani sağ olsun takipçilerim vardı o zamanlar sosyal medyada. Ben dedim bu takipçilerime abi olmak istiyorum. Hani çünkü benim öyle bir bunları konuşabileceğim bir abim yoktu.
Ha, çok güzel.
Aslında piyasadaki boşluktan ziyade kendi gençliğimdeki, çocukluğumdaki boşluktan birazcık girerek bu işe girdim. Ben dedim Konya'da yaşayan kardeşlerim var, takipçilerim var. İzmir'de yaşayanlar var, Mardin'de yaşayan takipçilerim var. Ben bu insanlara erkekler de bakım yapabilir demek istiyorum dedim. Hani bakım yapmak sadece kadınlara ait bir özellik değildir'i anlatmak istedim. Sonra çok da güzel zaten bir abi kardeş gibi kitlemiz oldu.